Eşref Tek. Belki ölümden korkmadığı için. Belki ölümden korkmadığını herkese göstermek için. Ya da belki bile isteye ölmek için kendisine kurulan pusuyu haber almasına rağmen kimseyi aramayıp 3 tane kurşunla akciğeri ve bütün iç organları parçalandığında ben onu tanıyalı henüz 4 yıl 7 ay olmuştu. Beni görür görmez çok sevmişti. Yanına aldı. Bir daha da o ölene kadar hiç ayrılmadık. Öldüğünde arkasında yaklaşık 1 milyar dolar, öldüğüne çok üzülen ve kardeşi kadar sevdiği birkaç adam, bir de uzunca bir süre dillerden dillere anlatılacak bir aşk hikayesi bırakmıştı. Aklıma geldikçe beni en çok üzen şey, son nefesini verirken bile hala çok yakışıklıydı.